İmtihan olmamızdan gaye dünyada açık şuurlu varlıkların cennette yaşamasıdır. Mesela melekler var ama kötülük yapmayı bilmiyor. Yapamıyor. Kötü bir şey söyleyemiyor, kötü bir şey konuşamıyor, kötü bir şey düşünemiyor. Ama insan hepsini düşünecek şekilde yaratılmış. O yüzden makbul. Müminin ölmesiyle beraber şuur açıklığı başlıyor. Çünkü ilk karşılaştığı olay ne? Güzel iltifatlarla canın alınması. Yumuşacıkça alınır diyor Cenab-ı Allah. Ve iltifatla, gönlü alınarak zaten olay başlıyor. Oradan da hemen cennete geçiyor. Yani sorgusu yapılıyor ama o <clears throat> gönül almak için yapılan bir sorgu. Mümine yapılan sorgu. Yani onu zor duruma sokmak, onu ezmek için yapılan bir sorgu ama küfür için öyledir. Mümin de onur etmek içindir. Sen işte falancaya şöyle bir iyilik yapmışsın, şuna şöyle güzellik yapmışsın. Kısa sürede bu sorgulama biter. Bunlar doğru mu, yaptım mı diye. O da evet yaptım ya Rabbi, senin verdiğin güçle, senin verdiğin imkanla yaptım diyor. Ama ilk önce kendisini sorgulandığını zannediyor. En son sorgulanan. Zaman olmadığı için, zaman israfı olduğu için. Kötülüğü hatırlayamaz. Örtmekten kasıt bu. Mesela biz Cenab-ı Allah'a söz verdik. Zer aleminde istediğimiz kadar düşünelim, hatırlayamıyoruz. Güzel bir şey mi onu hatırlatmıyor Allah. Kötü bir şeyi hiç hatırlatmıyor. Biz o zer alemini cennette hatırlayacağız. Öldüğümüzde bayağı berrak hatırlarız. Ama tabii şayret ediyoruz. Yani nasıl aklımıza gelmedi? Yani nasıl hatırlayamadık? Yani böyle açık olan bir şey. Ama mesela şu an hiçbir şekilde aklımıza gelmiyor. Yani. Nerede toplantı yapıldı, nasıl konuştuk çıkaramıyoruz, hatırlayamıyoruz.